Kaleyi kaçmalıyız orada, değil mi? Kalen gidecek yoksa. Evet, saldırı altında taşı var mı ona bakıyorum. Koruyamıyorsun, mecbur yiyeceksin.
Elif daha iyi için düşünmem.
Deniz.
Hadi ya.
Bitti, evet. 2 dakika var.
Artık bekliyorum ya artık.
Burada bir şey yok sanki. Burada bir şey. Oldu bitti.
Sen alçıyı kamerayı öğrendin mi?
Ocak koyuyorsunuz.
Güne solucana ulaştıysa 60 derece yukarıya doğru hareket etmesi gerekiyor.
Nereye koyalım? Nasıl?
Adım Aynur Özcan. İki tane çocuğum geliyor. Ceylin Özcan ve Ali Berkay Özcan diye iki çocuğum geliyor. Öncelikle bu imkanı sunduğu için Yenişehir Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyorum ki ben kütüphanenin olmasından da çok çok etkilendim. Robotik kodlama da çocukların zaten şu anki teknolojide hiç vazgeçilmezleri. O yüzden o kadar eğleniyorlar ki hani hafta sonu gelmemem gerekiyordu. Benim de bir şehir dışına çıkmam gerekiyordu. Ona rağmen çocuklar ağlayarak biz gelmek istiyoruz dediler. O kadar ki zevkli geçiyor hocamız sağ olsun. Çok güzel şeyler de öğreniyorlar. Hani zekiler de zaten zamanı çocukları. Çok mutlu olduk. Biz de veli olarak tabii sıkılmıyoruz. Buraya gelip hani kitaplar da çok envai çeşit olduğu için çok mutlu oluyoruz. Ben de hani en çok popüler olan robotik kodlama olduğu için şu an evet çocuklar buraya geliyor ama hani büyüklere yönelik sizin söylediğiniz farklı bir şey var mı onu bilemiyorum. Dil söylenmişti. Onun haricinde ama söylediğim gibi hani belli bir kitleye, hani genç kitleye boyama olabilir, el sanatı olabilir, tablo, resim, hani çok güzel şeylerde de kurslar açılabilir. Çok güzel şeyler de öğreniyorlar. Zaten şu an çağımızın gerektirdiği teknolojiden en güzel şekilde yararlanıyorlar. O yüzden hani biz bile yetişemiyoruz çocuklara. Çok mutlular.
Güzel bir teknoloji araçla güzel şeyler yapıyorlar. Kursların aile bütçesine de masrafsız olması bir nevi çok mutlu ediyor ebeveynleri. Yani aslında seçiyoruz da hani çocuk evet istiyor ama bütçe yetersiz olunca maalesef gönderemeyebiliyoruz. Ki bir çocuk da değil, hani birden fazla olunca sıkıntı oluyor. Aralarında da şey oluyor, o gitti ben niye gitmedim gibisinden bir sıkıntı da yaratabiliyor. Ama tamamen ücretsiz oluşu aile bütçesini çok mutlu ediyor. Bizi de aynı şekilde. Yani yüzümüz gülebiliyor o konuda.
Melike Zülal. Çocuğum burada robotik kodlama dersi alıyor.
Facebook.
İlk defa bu kursa geldik. Daha öncesinden kaydımızı yaptırmıştık. Sıramız geldiği zaman bizi çağırdılar zaten. Ve biz bu kursa başladık yani. İkinci haftamız, geçen hafta başladık. Peki çok büyük değişiklik var.
Google'dan
Zaten ilk dersten öğretmenimiz şeyi söyledi.
buradan buraya girdiğiniz zaman
Evet.
Çok ileri derecede ve çok güzel anlamasının olduğunu
şurada
Haberler.
buraya girdiğinizde
söyledi ve çocuğum da zaten buna çok istekli bir şekilde, hani o kadar istekli ki eve gittiği zaman hemen direkt ödevini yapmaya başladı.
Kendinizi görebileceğiniz. Bizim başkaları da göreceğiniz.
Yani öğretmenin verdiği sitemize girdik. Dersini yaptı düzenli bir şekilde.
bizim bugüne kadar yaptığımız haberler.
Çok memnunuz yani ben bu şekilde memnun kalacağımı tahmin etmemiştim.
Hmm.
Hani belki isteksiz olur.
Şeyde çok tanıdık zaten şey Abdullah Bey.
Hani ne bileyim
Burada fotoğraflar
Size bir tanıdık.
beğenmeyebilir, ilgi alanına girmez diye düşünüyordum.
değişiyor.
Evet.
Yani ben memnun kaldım ya, bir sıkıntım yok yani şu anda.
Teşekkürler.
Kütüphanenin olması gayet güzel bir şey. Ben çok memnun kaldım. İlk gördüğümde de zaten bayıldım diyebilirim yani hani böyle bir şeyin olduğunu ve gördüğüm herkese de tavsiye ettim. Kesinlikle yani böyle bir şey olduğu zaman gidip tekrar oradan kitap okuyabilirsiniz, zaman geçirebilirsiniz. Özellikle arka taraftaki bilgisayar sisteminin falan olması çok iyi. Gelip burada derslerini yapabilirler. Çok sessiz, sakin ve temiz bir ortam. Ben çok beğendim ve dediğim gibi herkese de tavsiye ediyorum yani. Yenişehir Belediyesi olarak gerçekten çok güzel bir çalışma yapıyorlar.
Aynen.
Ben çok memnunum ve mümkün olduğu kadar bütün etkinliklerine de katılmaya çalışıyorum yani. Takipteyim zaten her türlü. İnşallah devamı gelir. Sadece burası için şöyle bir talepte bulunabilirim. Biz mesela çocuklarımızı beklerken en azından yani bir etkinlik olabilir, ne bileyim bir el sanatları, bir resim.
Evet.
Abdullah Özyiğit başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Umarım bu şekilde devam eder. Ben yaptığı çalışmaları dediğim gibi her şekilde takip ediyorum ve çok güzel yenilikleri üst üste katarak devam ediyor yani.
Takdir
Ve taleplerimizi gerçekten önemsiyor ve dikkat ediyor. Ben bu konuda takip ediyorum çünkü ben çok fazla talepte bulundum Yenişehir Belediyesi'ne ve her başvurduğum olayda tekrardan bana dönüş sağlandı yani.
İlgili ve alakalı.
Her yaptığı çalışmadan dolayı Abdullah Bey'e çok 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 teşekkür ediyorum.